Bu kadın onu gören herkesi adeta büyüleyen üst düzey bir baştan çıkarıcıydı. Küçük bir dans yaptı ve birbirinden göz alıcı görünümlere büründü. Ryan ondan bir iyilik istemek için gelmişti. Fakat kadın yorgun görünüyordu. Ellerinin mavi dokunaçlara dönüştüğünü gördü. Ryan'ın çoktan büyülendiğini anlayınca kadının boynunda aniden mavi bir ışık belirdi ve kadın Ryan'ın sevgilisine dönüştü. Ancak Ryan hemen kendine geldi. Görünmez bir tabanca çıkarıp kadının başına doğruldu. "Aslında aklımdakini söylememe ne dersin?" Kadın şok oldu ve derhal asıl haline döndü. O, Bubbles adlı, istediği her forma serbestçe dönüşebilen, şekil değiştiren bir yaratıktı. Fakat yasal bir kimliği olmadığı için yalnızca bir meyhanede çalışabiliyordu. Ryan, Bubbles'ın yasal bir statü kazanmasına yardım etmeye hazırdı. Bubbles, Ryan'ın samimiyetinden etkilendi ve onun sevgilisini kurtarmasına yardım etmeyi kabul etti. Bubbles özel yeteneğini etkinleştirip Ryan'la birleşti ve düşmanının bedenine dönüştü. Ancak bu bedene henüz alışık olmadığından sendeleyerek yürüdü. Nöbetçiler onu şaşkınlıkla izledi.